Yarım müridim var diyor. Şimdi yani biz işin ibret tarafındayız. Böyle bir şeyden check-up'tan geçsek veya böyle bir imtihandan geçsek kaç kişi kalır? bin dokuz yüz altmışta İsmail'i bastılar. yirmi yedi Mayıs İnkılabı'nda. O kadar ihvan biz tabi şimdi haberimiz yoktu. Ben şahsen sekiz on yaşlarında vardım yoktum. Ama eskiden anlattığına göre burada üç kişi kaldı. Üç kişi kaldı. Üç kişi kaldı. Efendi e, baba Ali Haydar Efendi Kuddise Sirrı, oğlum Mahmut, senin ihvanın benden çok olacak demiş. Doğrudur, eyvallah. Ama bir de madalyanın öbür yüzüne bakalım. Bizi toplasalar acaba Efendi babanın yanındaki müritlerin kaçta kaç oluruz biz? Harman büyük ama tane yok tane. Allahu Teala kaybettiğimiz değerleri tekrar elde etmeye bizleri muvaffak eylesin. Bak Rumeli Kavağı'nda Sarı Saltukan yatıyor. Ahmet Yesevi'nin müridi o. sekiz yüz kişiyle çıktı Orta Asya'dan, Rus illerini fethetti. Avrupa'yı fethetti. Roma'ya indi, döndü, burayla, burada Bizanslarla savaşa girdi, orada şehit oldu. sekiz yüz kişiyle. sekiz yüz kişiyle. Sendeki kan aynen o kan. Hiç değişen bir şey yok. Allah'ın izniyle sen aynısını yaparsın. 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 Ümitsiz olma. Dünyaya bin kere gelsem, Allah dese ki, temsil yani bana, hoca seni ben dünyaya göndereceğim, yüz kere veya bin kere tek bir şeyden bahsedeceksin dese, ben Allah'ın kullarına sadece ve sadece Allah'tan umut kesmeyin konusunu anlatırım. Şu an millette bir umutsuzluk var gibi, her şey bitmiş gibi, artık bir şey olmaz gibi vesaire. Bu, bu, bu anlayış çok fena bir anlayış. Maazallah insanın itikatsız gitmesine sebep olur. Dün diyelim Enbiya'ya yardım eden Allah gene bugün aynen var. Dün ki cedlerimize, dedelerimize himmet eden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gene bugün aynen var. Fahrettin Kıcıman Paşa rahmetli Medine müdafası, müdafasında esir alındıktan sonra, hatta buradaki herifler onu İngiliz'e teslim ettikten sonra kılıcını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabrine bıraktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme efendim bıraktı. Adam düşündü ki benden sonra torunlarım gelecek, bu kılıcı alacaklar, şeriatın sancağını layık olduğu yere dikeceklerdir. Küfrün hakkından gelecektir diye. bin dokuz yüz işte beşler, bin dokuz yüz civarları. Ama o gün bugün yüz yirmi yıl geçti, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hala bu kılıcı temsil edecek, bu kılıcı kuşanacak bir tane baba yiğit bulamadı. Ben erkekim değil mi? Hayır efendim, ben erkek değilim. Ben kadın oldum bu noktada. Kaç tane erkek var içimizde? Erkekiz değil mi? Aslan erkekler.
Buradan deli olun, atlayın sokağa, vurun, kırın anlamayın. Keşke öyle, öyle, öyle bir adam olsa içimizde. Efendim Nişantaşı'nda konuşuyordu bir zamanlar, e, bir antiparantez dedi ki, ya dedi, yani benim bu konuşmalarımla çıkın, yok işte kahveleri dağıtın, bilmem ne işte e, meyhaneleri şöyle yapın, böyle yapın, anlamayın dedi. Arkasından şunu söyledi, ya ben de amma laf ediyorum ya, sanki yani ortalıkta böyle adam var da ben buna çekiniyormuşum gibi vesaire falan. Keşke öyle adam olsa diyor. Nerede? Yine altını çizerek söylüyorum. Bugünün en büyük silahı ilimdir. Okumaktır, okutmaktır. Okumaktır, oku, okutmaktır. Ama içinde bulunduğumuz vahameti artırma, anlatmak için mecburen böyle kelimelere bazen iltica ediyoruz, sığınıyoruz. Yoksa şu an kalkıp da milleti kesme zamanı değil. O iş bizim işimiz değil şu an. Bu iş kesinlikle çıkar bir sokak değil bu. Bu işin gerisinde büyük ilim yatar. O ilmi bugün ortaya koyacak, o ilme sahip adam yok, eleman yok. Türkiye'nin şartlarını çok iyi anlamak lazım. Hala gönlümüzden geçen her şeyi söyleyebileceğimiz bir ortam varmış gibi zannediyor bazılarımız Türkiye'yi. Yok, öyle değil. Veya işte neyse, sahil yerleri vesaire. Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirruhu buyuruyor ki, evladım, evladım, senin iki kişilik gücün varsa, iki kişilik gücün varsa, beş kişilik gücün varmış gibi gösterme diyor. Niye? Karşı taraf bu sefer senin üzerine on kişiyle gelir diyor. Tamam. Ne kadar güzel değil mi? Ee, senin peki iki kişilik gücün ee, olacak olsa sen biz çokuz, şöyleyiz, böyleyiz, güçlüyüz, kuvvetliyiz, beş kişilik güç varmış gibi gösterme. O zaman karşı taraf, karşı taraf seni, senin üzerine on kişiyle gelir. Ve sen zaten iki kişiydin, kün feyekün oldun gittin diyor. Peki eğer, eğer senin diyelim beş kişilik gücün var ise veya on kişilik gücün var ise, on kişilik gücün var ise, bak güçlüsün, kuvvetlisin, on kişilik gücün var ise iki kişilik gücün varmış gibi göster diyor. Karşı taraf senin üzerine beş kişiyle gelecek, halbuki sen on kişisin, işi bitirirsin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinden bir tanesi de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müşriklere karşı, kafirlere karşı hücum yapacak gücü var ise hücum harbi yapardı. Hayır yok, savunma peki gücü e, var ise ancak savunmaya gücü yetiyorsa Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savunma yapardı. Ve şimdi dünyanın gündeminde bütün memleketlerde haydi bakalım hücum harbi, hücum harbi, hücum harbi. Ha eğer ehli fetva olan alimler öyle bir şey diyorsa yani tamam ben e, müdahale edemem ama burada çok iyi düşünmek lazım. İnsanların kanı su değil. Bir takım hareketler neticesinde milleti efendim cuşu kuruşa getir, dolmuşa getir, bütün milleti efendim tankların altında, paletlerin altında ez, ondan sonra buna da cihat. Neyin cihadı? Bak Çeçenistan ne oluyor?
Birinci harekette haklıydı. Adamlar tamam, tam zamanda çıkış yaptılar Rusya'ya. Ama ikincisinde ise olmadı, yanlış yapıldı. Buyur. Mesele iş yapmak değil. Mesele iş yapmak değil. Yapılan işin Allah'ın kitabına, peygamberin sünnetine uygunluğu esastır. Bunda kim yapacak? Ehli ilim yapacak. Hani ehli ilim? Hani ehli ilim? Hani ehli ilim? Harman büyük ama tane yok tane.